Merhaba dostlar. Size öyle güzel bir dua öğretmeye geldim ki bu dua ile tüm kapalı kapılar Allah'ın izniyle açılacak. Biiznillah. Evet evet. Çok gerçekten harika bir dua. Kapalı kapı kalmaz önünde. Bütün kapılar açılır. Rızık, bereket, nasip, kısmet, iş, güç. Her şey açılsın. İster misin? İster. Kim istemez? Nenem de ister diyor ya. İstersin tabii. Ha bunun için ama biraz kulluğumuza dikkat edelim. Niyetimize dikkat edelim. İyi insan olalım. Kimseyi kandırmayalım. Kimseyi aldatmayalım. İnşallah. Bütün kardeşlerime hayırlı, huzurlu, nurlu, bol, bereketli günler diliyorum. Gününüz, geceniz hayır olsun. Kazancınız bol olsun inşallah. Bu anlatacağım dua uygulaması bütün kapalı kapıları açmak için etkisi çok yüksek bir uygulamadır ha. Haberin olsun. Öncelikle sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha çok, daha büyük bir dua enerjisi, daha büyük bir dua zinciri kurmamız açısından yorumlara birer tane amin yazarsanız o manevi enerjiden, atmosferden faydalanmış oluruz. Hep beraber o amin halkasına, o dua halkasına girelim inşallah. Tamam mı? Şimdi söyleyeceğim uygulamayı arkadaşlar 3 gün, 3 gün üst üste yapın. Bu uygulama size çok çok güzel gelecek. Bu dualar size çok güzel gelecek. Üzerinizde bir negatif, böyle bir enerji, bir ağırlık, bir şey olduğunu düşünüyorsanız. Hocam bende bir şey var ya. Üstümde bir atalet var. Böyle atamıyorum. Bir tembellik, bir ağırlık falan. Nazar mı değdi falan diyorsan. Allah korusun, Allah muhafaza eylesin. Böyle sihir gibi, büyü gibi kötülüklere, kötü müdahalelere maruz kaldığınız fikrindeysen, her işin yarım kalıyor. Hiçbir işte devamlılık sağlayamıyorsan, ikili ilişkileriniz ciddiyete gitmiyorsa, aha sana dua. Kendini haramlardan koruyacaksın ama. Gayen helal yol, helal iş, anladın mı? Her şeyin helal olanı, hayırlı olanı. Gaye bu olacak arkadaşlar. Bunun için bir dua terkibi söyleyeceğim ben kardeşlerime. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bir bardak veya bardaktan bir tık daha büyük olur. Olabilir. Daha büyük bardak daha iyi olur. Neden olduğunu söyleyeceğim birazdan. Bizim hanım geçen gün bir tane su bardağı almış. Yemin ediyorum şu kadar var. Bardak bak, bu bardağın boyu bu kadar ya. O şu kadar falan. İşte böyle çizgiler falan yazıyor. Bugün suyunuzu içtiniz mi? Biliyor musun o bardakları? <laughs> Ya kocaman bir tane su bardağı. Ya o bardağı ben içsem karnım ağrıyor ya o kadar suyu. Ya o bir günde içilecek su falan galiba. Bilmiyorum. Çok büyük o bardak ama.
<laughs> Öyle bir büyük bardak alın ki su çok olsun. Okuyacağız ya, dua okuyacağız içine. Ne okuyacağız peki Hüseyin Hocam diyorsun? Arkadaşlar 3 tane Ayetül Kürsi. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. 11 tane Kul huvallahu ahad. 3 Felak. 3 Nas. 7 Fatiha. Bir daha söylüyorum. 3 Ayetül Kürsi, 11 İhlas, 3 Felak, 3 Nas, 7 Fatiha surelerini okuyorsun. Mesela 3 tane Ayetül Kürsi okudun ya, hu diyorsun. 11 defa İhlas okudun, hu diyorsun. 3 defa Felak okudun, hu diyorsun suya. 3 defa Nas okudun, hu diyorsun. 7 Fatiha okudun, hu diyorsun. Sonra o suyu içiyorsun. Şifa senden, rahmet senden, bereket senden ya Rabbi. Bismillah. Güzel be. <laughs> Duaları hep okuyorum ya suya örnek olsun diye size. Okunmuş su. Bedavadan içiyorum. Şimdi bunu okuduk ya. Bu su bugün bitecek. Onun için dedim hani bir tık büyük. Bu da çok mu büyük oldu? Şöyle bardağı yapın. Büyük bardağı. Veya normalde içtiğiniz sürahiye falan ilave edin bu okunmuş bardak suyu ki hani gün içinde daha çok sürekli okunmuş sudan içmiş olun. Evdeki herkes içebilir bu arada. Ve hocam ben çok yapayım onu 3 gün boyunca içeyim. Değil. İkinci gün yine bahsettiğim duaları 3 Ayetel Kürsi, 11 İhlas, 3 Felak, 3 Nas, 7 Fatiha yeniden suya okuyorsun. Yeniden ikinci günde o suyu içiyorsun, bitiriyorsun. Üçüncü gün bir daha duaları okuyorsun, suyu hazırlıyorsun. Duayı okudun, ondan sonra içiyorsun. Duaları okurken abdest alın ha, tertemiz. Oturun seccadenize. Önünüze küçük bir sehpa varsa sehpa koyun. Suyu önünüze koyun böyle. Tamam mı? Abdestli olun yani. Allah Celle Celaluhu, Celle Şanı bütün niyetlerinizi kabul eylesin. Her güne ayrı ayrı yapmayı unutmuyoruz değerli kardeşler. Gözlerimizi açtığımız her sabaha, sahip olduğumuz tüm güzelliklere, sağlığa, aşka, bolluğa, berekete, sevgiye şükürler olsun ya Rabbi diyelim. Şükür edelim. Allah'ım sahip olduğum her şeye, etrafımdaki bütün sevdiklerime, ya Rabbi onları bana verdiğin için sana şükrediyorum ya Rabbi. Şükrümün hayatımı genişletmesini bana nasip eyle ya Rabbi. Amin. Bak böyle dualar ederek inşallah niyetlerinizi alın. Allah Celle Celaluhu Celle Şanu bütün dualarımızı, niyetlerimizi makbul eylesin. Bazen çünkü gerçekten bu kısmetsizlik, bereketsizlik, nasipsizlik İnsanı böyle çok çaresiz bırakıyor. Çok denk geldim ben radyo programlarında defaatle. Hocam hiçbir işim benim yolumda gitmiyor diyenler. Hiçbir işim rast gitmiyor diyenler. Hocam büyük bir bahtsızlık var bende. Acaba birisi benim kısmetimi mi bağladı? Bak bundan da korkuyorsunuz. Ha böyle bir şey olabilir bu arada, onu söyleyeyim size. Ama yani her böyle işi gücü rast gitmeyen kesin bana bir şey yapıldı. Yani kim ne yapsın oğlum bize? <laughs> Şüphelendiğim biri varsa orası ayrı. Ama sen kendi halinde kimsenin tavuğuna kış demeyen, işinde gücünde bir adamsın yani. Kim sana niye bir şey yapsın? Bu şey oldu şimdi, moda oldu. Adam mesela telefonla konuşuyor. Ses böyle azıcık yankılı gelsin. Diyor ki bizi dinliyorlar galiba. Ya seni kim dinlesin ya? He? Beni ya niye dinlesinler ki? Benim de alo. Ben çıktım işten eve geliyorum. Bir şey istiyor musunuz? Hanım da diyor ki mesela ekmek al, yumurta al, bir tane de ketçap al. Ya CIA dinliyormuş. Ya CIA benim ketçapla ekmeğimi ne yapsın arkadaş? Ne konuşuyorsun devlet? Alo MİT mi? Tam bu gece ordu giriyor. Sınır ötesi operasyon bu. <laughs> Bunları mı konuşuyorsun ki sen ya? Ne konuşuyorsun ki? Alo. Neredesin? Hani hanım arayıp böyle diyorsun veya eşini arayıp. Kadınlar arıyorsun böyle diyorsun da. Öyle demiyor mu seninki? Ha? Alo. Neredesin? Saat kaç? Bunları soruyorlar. Tamam, geç kalma. Çocuğa okuldan ödev vermişler. WhatsApp'tan sana atıyorum, bunları çıkarttır gelirken. Kırtasiye gidip çıkarttırıyorsun. Ya bunu niye dinlesinler oğlum? <laughs> Şimdi gerçekten ama. Ha başka türlü de bir şey var. Birisi de diyor ki hocam ben zamanında biriyle görüştüm. Hani olmadı. Bana uymadığını düşündüm. Bu ilişki gitmez, ilerlemez diye düşündüm. Bıraktım diyor. Ama karşı taraf bırakmak istemedim. Sonra diyor bunlar bana birkaç bir şey yaptılar diye şüpheleniyorum. Çünkü ben çok nasibi bol bir insandım. İşim gücüm çok rast giderdi. Bana bir şey oldu hocam. Ben sürekli hastayım. Sürekli başım ağrıyor. Sürekli bir ağırlık. Hiçbir işim rast gitmiyor. Bak. Artık ne nasibim ne görüş hiçbir şey yok. Gidiyoruz talip oluyoruz. Kapılar kapımıza yüzümüze kapanıyor. Bak. Bu anlattıkları evet burada bir şey olabilir. Bu ayrı. Ben bunu ayrı tutuyorum zaten. Bunlar da varsa yine hacıya git, hocaya git, medyuma git, bilmem fal baktır, büyü yaptır. Allah muhafaza. Ya Rabbi bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbi kardeşlerimi muhafaza eyle. Allah'ım sizi muhafaza eylesin. Sakın böyle bir şeye yanaşmayın. Sakın böyle bir şeye ilişmeyin. Sakın böyle bir şeye yeltenmeyin. Vallahi başınıza bela alırsınız arkadaşlar. Bak kardeşinizden size bir tavsiye. Başınıza bela alırsınız. Uyarıyorum ben sizi. Ha dua okuyacaksın. Oku kardeşim. Bak ben size Kur'an'dan başka bir şey söylemiyorum. Kur'an ayetleri söylüyorum. Şu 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 duaları okuyun diyorum. Peygamberimin aleyhissalatü vesselam bir duası varsa Efendimiz Aleyhisselam'ın onu söylüyorum. Peygamberimiz böyle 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 durumlarda şu duayı okumuş dostlar diyorum. Söylüyorum ben size. Efendim anlatacaklarım bu kadar. Sözlerimi bilgilendirici ve faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlara birer tane amin yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.